Selamlar, ne haber? Ben Obez Ergen. Açıkçası dünden beri aşırı derecede öfkeliyim. Abicim hani bazen acaba ben mi farklı dünyada yaşıyorum diye sorgulamadan edemiyorum kendimi. Simülasyonun içinde olduğumuza inanmıyorum ama gerçekten beni bazen öyle bir konuma sokuyorlar ki. Herhalde diyorum birileri benimle dalga geçiyor. Çünkü bazı olaylar karşısında ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi veya nasıl olayların içine düştüğümü inanın bilmiyorum. Hele ki dün o kadar saçma salak bir olay yaşadım ki. Belki kapak fotoğrafından veya başlıktan az çok anlamışsınızdır ama bir an önce bu videoyu yapıp içimi siz güzel dostlarıma birazcık dökmek istedim. Ve bir de bu tarz saçma salak olayları yaşayanın bir tek ben olmadığıma kendimi inandırmak istedim. Olay ne, ne canımı sıktı diye soracak olursanız geçenlerde bir tane monitör almaya karar verdim. Normalde şu anda 24 inç monitör kullanıyorum ama edit programında falan hani birazcık küçük geliyormuş gibi hissettim. Bilmiyorum, masam da çok büyük olmadığından dolayı dedim ki 32 alacağımı 27 inç alayım, bir değişiklik olsun. Kısacası monitör değiştirmeye karar verdim. Neyse abi, başladım araştırmaya. Monitör almak da zahmetli iş. Hele ki benim gibi ufacık detaylara bile takılıyorsanız çok ama çok daha zor bir iş. Ölü pikseli, IPS paneli, VA paneli. Panel derken yanlış anlaşılmasın. Konumuz zaten kargo, aç kapıyı diye bir ses duyup içeri alınmak istemiyorum. Bir bu eksikti de neyse. Kürvet ekran mı alsam ghosting'i falanı filanı derken hoşuma gideceğini düşündüğüm bir tane monitörü sipariş ettim. Sipariş verdiğim sitenin ismini dahi söylemek istemiyorum ama turuncu site diyeyim, siz anlayın. Ve hayır, p***tan falan bahsetmiyorum, şakayı kaldıracak durumda inanın değilim. Neyse abi, benim olmayan ikizler burcu hatam tutsa gerek. Sipariş verdikten 2-3 gün sonra dedim ki ulan yapay zeka diye koskoca bir bilge var. Girip aldığım monitörü yazayım, belki bana güzel bir monitör önerisi yapar falan filan. Girdim güncel monitörümü yazdım, yaptığım işi yazdım. Oğlum şu an fark ediyorum da yapay zekaya bayağı CV vermişim de neyse. Tek tek bunları sıraladıktan sonra yapay zeka dedi ki dostum sipariş verdiğim monitör güzelmiş ancak senin şu an sipariş verdiğin monitör isteklerini çok da karşılayabilecek bir monitör değil. Kavisli ekranda edit yapmak zor olabilir. Bu kavisli ekran dediğimde monitörü bükmüşler gibi düşünebilirsiniz. Oval oluyor sanırım. Seçmiş olduğun ekran panelinde renk ayarları IPS'ten farklı olabilir falan filan, bana bir düzine metin yazdı. Sonra da dedi ki bilirsiniz yapay zekaların böyle tak geçer gibi konuşmaları vardır ya. Aradığın şeyi uzaklarda arama. Şu anda kullandığın monitörün bir model üstünü al. Takdir edersiniz ki o an ben ekrana, ekran bana baktı ve dedim ki hastir. Hastir, çünkü ben monitörümü yaklaşık 2,5 gün önce sipariş etmiştim ama sıkıntı yok. Siteye girdim baktım hala hazırlanıyor gözüküyor. Dedim ki bir iptalini çakayım, ne de olsa hazırlanıyor, daha yola da çıkmamış. Derken dakika bir gol bir. Sipariş onaylandı, iptal edemezsin diye kocaman bir pop-up çıkardı bana. Hay dedim anasını avradını. Müşteri hizmetlerine bağlandım. Elif diye bir tane hanımefendi çıktı. Dedim ki hanımefendi bakın böyle böyle ben dedim aldığım monitörü iade etmek istiyorum, iptal etmek istiyorum, bana yardımcı olun çünkü ben iptal edemiyorum. Dedi ki anlık bir sorun olmuş olabilir, ben iptal talebinizle ilgili bir talep oluşturdum. Durum böyle olunca ben de mutlu mutlu gittim, yapay zekanın önerdiği monitörü farklı bir tane sitede bulup satın aldım. Yani bundan 2 gün önce cuma günü saat 4 gibi mükemmel bir hevesle diğer monitörün siparişini verdim. Sonra da spora gittim geldim yayın açtım falan derken benden daha mutlusu yok koyayım. Böyle bir mutluluktan bahsediyorum. Yine de yatmadan bir turuncu sitedeki monitörümü kontrol ettim. Acaba iptal ettiler mi falan, hazırlanıyor gözüküyordu. Dedim bugün yarın iptal olur, en kötü pazartesi. Koydum kafayı, yattım uyudum. Sabah saat 10 gibi falan olması lazım. Mışıl mışıl ayıcığıma sarılıp uyurken kapının zilini sanki makroya bıraktılar. Anasını Bak yine dellendim ama zır dır zır dır. Kalktım abi, uyku sersemi otomatı açtım. Kim o diye seslendim, tabii ki ses yok. Günlerden de cumartesi olunca kimseyi beklemiyordum derken merdivenden pıt pıt diye ayak seslerini duydum. Kafayı bir çevirdim. Kargocu. Ve elinde de benim iptal etmeye çalıştığım, sistemin iptale izin vermediği, müşteri hizmetlerini iptal etmeleri için talep oluşturttuğum monitör. Kargocu elinde monitörle geldi. Tam monitörü indirecekken dedim ki abicim ben monitörü iade etmek istiyorum. Geri götürme şansım var mı? Bakın tam olarak ses tonum bu şekildeydi. Bakıldığı zaman gayet normal bir istek değil mi? Tamam, daha selamun aleyküm aleyküm selam demeden belki direkt olarak böyle bir talepte bulunmam öküzce gelmiş olabilir ama ne yapayım oğlum, adamı saunaya götürüp bir de masaj mı yapayım? Monitörü iade etmek istiyorum dedikten sonra eleman apartman dairesine domaldı kaldı koyayım. Pozisyon da tam olarak tabiri caizse köpek pozisyonu gibi, yani merdivenden birisi inerken kayıp düşse kargocuya arkadan girecek, yaşanmaması gereken çok ama çok büyük olaylar yaşanacaktı. Yine de ben böyle söyledikten sonra adamdan şöyle bir ses duydum ama o kadar ince bir ses ki anlatamam. Duydum abi, o kalkış, o bakış falan derken 1-2 saniye baktık birbirimize. Bu arada bu anlattıklarım yaklaşık bir 10 saniye içinde yaşanıyor. Ama o 10 saniye öyle bir 10 saniyeydi ki Hint filmi gibiydi, bitmek bilmedi. Neyse kargocuyla biz hala daha göz teması içindeyiz. Birazcık daha devam edersek öpüşeceğiz diye korktuğumdan dolayı dedim ki ben bu ürünü almak istemiyorum, vazgeçmiştim almaktan. Kargocudan hala daha ses soluk yok, bana bakıyor, ismim unisex falan da değil, ne bileyim Deniz olur, kız bekliyordur, erkek çıkmıştır, şaşırmıştır falan da yok abi, böyle bir şey de yok. Adam bir anda telefonu çıkardı, ben de telefonu çıkardım. Bakıyorum hani yanlışlık mı var, hemen açtım turuncu siteyi kontrol ediyorum. Sipariş hala daha hazırlanıyor aşamasında gözüküyor. Kargocuya tam telefonu gösterip olayları anlatmaya başlayacaktım ki bana bir anda şey dedi. Yalnız şu anda bunu iade edemezsiniz. Biliyorsunuz genelde yayınlarımda falan da söylerim. 2 metre enine 3 metre boyuna cezaevi hücresi olan odamdan zaten çıkmam. Genelde de gündeme falan bakarım, olumsuzlukları görürüm. Mental zaten çökmüş durumda, iyice çöküyor gidiyor. Ulan kendimi mutlu edeyim, birazcık kafa dağıtayım, yeni bir heyecan yaşatayım diye monitör sipariş ediyorum. Sipariş normalde sitede hazırlanıyor gözüküyor ve kargocu kapıda karşımda. Yine de negatif düşünmek istemiyorum. İade etmek istediğimi, almak istemediğimi söylüyorum ki biliyorsunuz böyle bir hakkım var zaten. Kargocu bana diyor ki sistemsel bir sıkıntı var, o yüzden iade alamıyorum şu anda. Yer mi lan Anadolu çocuğu bunu? Yemez. Dedim ki nasıl bir sorun? Başladı bana kolpa sıkma. Yok işte şöyle böyle telefonumda şöyle bir sıkıntı vardı. Oğlum senin yalanlarını s**erim lan. Sen o kargoyu tekrar aşağı indirmek zor geldiği için iadeye götürmedin. Bak sarı saçlı, fiziği düzgün, şort ve kroplu bir kız olsaydım. Sen de çok iyi biliyorsun ki 83. kata kadar taşırdın o s**tiğimin monitörünü. Ulan hevesim kursağımda kaldı. Allah belanı versin lan senin. Yine de son koz olarak dedim ki siz onu götürün. Ben zaten siteye falan iletmiştim talebimi. Talep oluşturmuşlardı. Bunu da sert bir şekilde değil, insan gibi söyledim. Çünkü biliyorum günün sonunda o da emir kulu ama o kargocunun iade talebimi duyar duymaz içinden öf çektiğini de unuttum sanmayın. Ona göre hareket ediyorum bir yandan. Yok böyle yok şöyle derken iktidar muhalefet çatışması yaşıyoruz sanki elemanla. Dedim ki tamam abicim kalsın ürünü ver, ne yapmam lazım? Dedi ki telefona imza atacaksın, uzattı telefonu. Ben telefona baktım, telefon bana baktı, imzayı nasıl atacağım diye düşünüyorum. Yani klavyeden mi yazacağım? Çizim ekranı gibi bir şey geldi, çizdim ettim bir şey attım. Daha önce de böyle bir şey görmedim. Normalde kod gelir onu söylerdik Koyayım, eski köye yeni adet getirmişler. Veya eleman kargocu değildi, banka uygulamasına girdi, benim bilgileri imzaya attırdı, krediyi çekti. Böyleyse kökten yedik geçmiş olsun. Hala daha gelen giden bir şey yok. Daha önce başına gelen varsa rica ediyorum bir yorumlara yazsın da içimi rahatlatsın en azından veya ne olacağını bileyim az çok. Neyse tabii elemana dedim ya kargoyu alacağım şöyle yapacağım falan diye. Bu piçin ağzı kulaklarına vardı. Ben bilirim yani o piç gülümsemesini bilirsiniz değil mi? Hani şey vardı. İyi günler. Var ya. Şu kargocuların ve kuryelerin özellikle son dönemlerde girdiği tripleri alır domaltır yatırır. Oğlum beni gerçekten çıldırttınız ya. Hani farkındayım karşımdaki insan, ben de daha öncesinde ağır işlerde çalıştım biliyorum da. Monitör dediğiniz ağır bir şey değil değil. Büyük desem büyük değil. Sanki adama çekyat taşıttırıyoruz koyayım. Altı üstü iade etmek istedim. Hatta iade etmek de değil. Direkt almak istemediğimi söyledim. Benim yasal hakkımı sırf götüne zor geldiği için sistem diyerek geçiştirmek ne alaka cidden anlamış değilim. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bu kargo firmalarıyla yaşadığım ilk sorun değil bu. Üçüncü kez. Evet, son 6 ayda üçüncü kez başıma geliyor bu. Zaten bu yüzden bu kadar öfkeliyim. Mesela en ufağından geçtiğimiz aylarda kendime bir tane masa almıştım. Masa hani desisi osu busu belli, her şeyi ortada. Yine yatıyorum bir gün beni kargocu aradı, dedi ki neymiş bunu yukarı çıkartamazmış, ben alacakmışım. Paşam sen zahmet etme, firmanın adresini bana at, ben şahsi arabamla gidip alayım masamı. Mazot parası, zaman kaybı, telefon faturası falan derken bırak oğlum sen evde yat, uzat bacaklarını, televizyonunu izle. Aradım abi 444'lü numarayı, firma bana diyor ki yukarı taşıması lazım. Aradım bizim bölgedeki kargo firmasını. Kusura bakmayın arkadaş tek başına çalışıyor, yoğunluktan çıkaramıyor. Hani öyle üst düzey alışveriş yapan birisi de değilim. Üst düzeyi bırak alt düzey bile değilim oğlum. 6 ayda toplasan 6 tane sipariş vermemişimdir bile. O yüzden bunu ciddi anlamda soruyorum birader, siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Yemin ederim anlamış değilim ya. Yine aynı kargo firmaları kadınların verdiği penti siparişlerinde falan bırak 85. kata çıkarmayı içini açıp kontrol ediyor. Hatta utanmasa karşısındaki kadına diyecek ki isterseniz size ben giydireyim, anasını silkelediklerim. Ama gel gelelim monitörü almak istemiyorum deyince sistem zor zurt bilmem ne. Dürüst ol oğlum, de ki indirmek zor geldi de, indiresim yok de, hevesim yok de, kız arkadaşımla ayrıldım de, anam babamla kavga ettim de, patron canımı sıktı de, çalışasım yok de, bana dürüst ol dürüst. Ne oldu şimdi soranlar vardır. Kapının önünde Survivor parkuru gibi duruyor monitör. İçeri giren kanguru gibi hoplayıp giriyor yani. Kenara dahi çekmedim. O kadar hevesim kalmadı ki çektim bıraktım, orada duruyor yani. Ve işin daha da kötü kısmı ne biliyor musunuz? Ben siparişi teslim aldım. 1,5 gün oluyor. Hala daha oturuncu sitede hazırlanıyor gözüküyor. Ve tabii ki hazırlanıyor gözüktüğü için de herhangi bir iade iptal talebi de oluşturamıyorum. Veya hadi diyelim iade talebi 3 gün 5 gün sonra oluşturup gönderdim. Satıcı firma iadeyi bir kıllık yaparsa, kabul etmezse ne yapacağım ben? Biliyorsunuz zaten devir gömme devri. Özellikle bazı esnaflar delik bulduğu an geçiriyor. 2 gündür oturdum ne yapacağım diye kara kara düşünüyorum. Yine depresyona soktular beni. Ama ciddi anlamda özellikle şu son dönemde kargocuların, kuryelerinin triplerine aşırı derecede ayar olmaya başladım. Birader ben bir sipariş veriyorsam, sen de o kargoyu 8. katta oturuyorsan bile seve seve çıkaracaksın. Almak istemiyorsan veya fikrim değişiyorsa kapıya geldiğin zaman senin o yüzünü beğenmeyip iade etmek de istemiş olabilirim. Seve seve aşağı indirmek zorundasın abicim, zorundasın. Belki birçoğunuz şimdi diyecek, yani umarım demez de o da insan şöyle böyle. O zaman başka iş yapacak. Ne ağladılar anasını satayım ya. Kuryesi çıkıyor, yok bu havada sipariş mi verilir? Kargocusu bu ürünü tekrar mı aşağı götüreceğim? Yani sizin gelip almanız gerekiyor, sizin indirmeniz gerekiyor. E birader bas bas bağırdığınız o reklamlarda %99.99 oranında müşteri memnuniyeti dediğiniz söylemler nerede? Sırf senin şu kargocunun tribinden dolayı almak zorunda kaldım lan ben ürünü. Benim mağduriyetimi nasıl gidereceğim mesela? Satıcıyla görüşüp şey mi diyeceksin? Bizim kargocu müşteriye trip atmış da monitör ağır gelmiş, indirmek zor gelmiş mi diyeceksin? Yok abi, ben de farkındayım, devir zor falan da bu kuryelerin, kargocuların kadınlara karşı pozitif ayrımcılığı canımı fazlasıyla sıkıyor. 100 kutu penti ürünü olunca koşa koşa 85. katlara çıkıyorlar. Kadın almak istemeyince seve seve aşağı indiriyorlar. Söz konusu monitör şu bu erkek ürünü olunca da bir anda götüne zor geliyor. Yani anlamış değilim ben. Gel de şimdi monitörü indir, sağlam şekilde kargo firmasına kargola, satıcıyı iadeye gönder, iade süreci derken iade sürecini getireceksin kargoyu